Selamun aleyküm. Değerli ablalar, değerli kardeşler, nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı Ramazanlar diliyorum, hayırlı iftarlar diliyorum sizlere. Ben ne yapıyorum? Ben şimdi bu demirleri buradan alacağım. Şu an adresimi bir şöyle güzel yani temizliğini yapacağım. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Çünkü inşaat alanı şimdi burası bana yetiyor. Bu demirleri buradan alayım mı diyorum. Buraya yakın yine yola götüreyim. Yoldan alırım. Kesimlerimizi falan yapacağız işte. Ama daha hazır ustamız gelmedi. İnşallah o da gelir. Bir iki gün içinde. Hep beraber demir taşıyalım haydi. Evet, bayrağımız da dalgalanıyor. Evvel Allah'ın izniyle. Buraya bir de bayrak taktım. Ben de takacağım. Benim evimin olduğu yer ama benimkine daha, buraya daha büyük bayrak takacağım. Çocuk gönderecek bana İsmet. Besim Hanım getirecek. Hep beraber demir taşıyalım. Evet. Bayağı bir azaldı. Ha, burası bağlı.
Vallahi bağlıymış ha. Bak, yok. Bağlı, evet bağlıymış. Yanlış görmemişim. Gayret, gayret. Hadi. Hadi. Yürü lan. Yürü dedik, yürüdük. Ay. Bir iki sefer işim var. Evet, sonunu götürüyorum. Demir ovası. Şimdi fırçamı alacağım. Bu da kalıbın üstünde. Koltuğum burada duruyor. Koltuğumu da alacağım.
Bastım.
Ne yapıyoruz Yusuf?
Bilmiyorum ki.
He?
Ben yeni geldim Celal, ben ne bileyim. Galas taşıyan.
Bak temizlik yapıyoruz burada, görüyorsun.
Uf.
Demiri taşıdık. Şimdi ufak tefek tahtalar var, onları taşıyacağız. Amcanın evinin önünü temizleyeceğiz. Anladın mı? Vay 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 vay. Evet, temizlik işimiz devam ediyor. Yusuf, burayı ben yaptım değil mi? Burayı ben şimdi yıkayım mı yıkmayayım mı?
Amcam gelince kullanır, niye yıkayım?
Ya niye kullansın yavrum? Ben yaptım.
Bir de uğraşmışım.
Uğraşayım. Amcan hep hazıra konuyor sen de ya.
Bir de daha yaparsın sen.
Bir tane daha mı yaparız? Bunu yıkayım mı yıkmayayım bunu söyle.
Yıkma.
He?
Yıkma.
Yıkmayayım. Sen de faydalanacaksın değil mi?
Ya hem emeklere yazık oldu da.
Öyle değil mi? Adamsın. Ama ben yıkmayacaktım. Ben senin fikrin bir alayım dedim.
Ya
Sen de doğru söz söyledin. Aferin lan sana.
Hem tuğla masrafı.
Hem çimento, hem kum, hem demir.
Hem uğraşma.
Değil mi? Ya. Aferin sana.
Bunu çektin mi?
He? Mori mi? Mori'yi alacağız yavrum ya. Mori'yi alacağız da. Şu koltuğumu almam lazım buradan. Evet. Şimdi koltuğumu alayım burada. Şimdi bazı yerler yapışmış. O yüzden bunları burada yakmak lazım. Çünkü bunlar hep talaç ya da tarlaya atacağız. Gübre olur.
Temizlik imandan gelir. Değil mi Yusuf? Dur yavrum az. Zor yorma kendini.
Bahçeye mi atacağım bunu?
He. Sizin bahçeye götürelim mi? Ben şuraya toplayacağım şimdi. Bunlar burada kuruduğu zaman ya da yakarız yani, sıkıntı yok. Demirimiz daha. Demirin tonu 17 lira olmuş. Demirin tonu 17 lira.
Bakırın kilosu da 160 lira.
Aa.
10 kilo bakır 1650 lira yapar şimdi.
Aferin lan. Matematiğin kuvvetli senin. Çalışıyoruz biz. Arılar gibi. Evet, ne yapıyoruz? Brandalarımızı yakıyoruz. Kime lazım olur? Değil mi Yusuf? Şuraya tut Yusuf. Al kenarlara falan tut şöyle.
Fırçanın ucunu da yıkasaydık ya.
He?
Fırçanın ucunu.
Öbür fırça var onu. Onu alacağım şimdi.
Nerede?
İçeride.
Evin içinde.
İçeri, sen burayı bırak şuraya. Orada yumuşak fırça var.
İlk önce bunun babasını atar, sonra fırçalarız. Daha iyi temiz olur.
Hı hı, aynen.
Mesela ben bunları fırçalarım.
Evet, Yusuf abi su tutuyor. Altını yıkadık. Üstünü yıkadık. Altını çevirdik şimdi. Ondan sonra kabasını attığımız zaman onu bir şöyle güzel bir çayıra doğru sereceğim. Doldu mu Yusuf abi su?
Yok.
Dolmadı mı? Bunu çayıra götüreceğim.
Ha.
Orada kurusun.
Yere sürmeden götür.
Ha?
Yere sürmeden.
Sak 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 sak. Aynen. Şimdi Yusuf abi.
Bunu bir tur daha katlayalım mı?
Katlayacağız. Bir tur daha katlıyoruz. Heh.
Ben buradan.
Şimdi ne yapıyoruz? Çayıra gidiyoruz. O kuruduğu zaman evet gidiyoruz. Şimdi Yusuf abi.
Tamam.
Şunu al. Dur. Tek kat. Tek kat.
Az dur. Aa böyle açak da iyicene kurusun.
Heh, tamam.
Suyu da bak.
Tamam abi. Tamam abim. Ha. Evet. Şimdi bunlar oldu.
Yere de bak içe doğru suyu. İnge.
Bu onları da alacağım buradan. Evin önü adresi açık olsun artık. Bayrağımız dalgalanıyor. Gel kızım gel. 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 Bir saat seveyim seni, gel de gel. Evet, bunlar da fırıncı. Amcaoğlunun inekleri. Maşallah 40 bin kere. Bunlar doğum yaptı değil mi?
Bu yapmadı.
Bu yapmadı mı? Ha, öbürküler yaptı değil mi? He, maşallahları var.
İkiz gibi. İkiz gibi ikisi de.
Danaların mı?
Ha.
İyi iyi maşallah. Baban köşeyi döndü. Evet. Onları koymak için buraya böyle bir aparat yaptım. Bakalım olacak mı?
10 numara. Çünkü bel vermemesi için düz olması lazım alt zemin. Taşıyorum. Vallahi taşıyorum. Aralarına çıtalarını koydum şimdi. Birbirine yapışıp mantarlaşmaması için. Evet. Orada kaldı. İki tane onun kaldı. Ufak tefek şeyler kaldı bir de. Evet. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Temizliğimiz de olduğu gibi bir şey sayılır. Ben şimdi buraya kadar toplayacağım bunları. Yoruldum. Gülsüm Hanım dedim gelmeden önce dedim. Buranın demirlerini alayım dedim. Oranın onu ondan alayım dedim. Geldiği zaman o da madem yorulmasın ya. O da zaten çalışıyordu. Garibim. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum yani. Ne yapalım? O da şimdi kendini işe verecek. Kendini yer. Bir önce hemen şurayı bitireyim, hemen şurayı bitireyim, burayı bitireyim diyerekten. Onun için onun huyunu bildiğim için ona fazla iş bırakmayacağım burada. Ancak bahçe işlerinden falan uğraşır. Başka türlü böyle ağır iş yaptırmam yani. Bunları da buna arabayla taşıyacağım. El arabasına koyacağım. Şöyle toprağın üzerine doğru atacağım. Bunlar da gübre sayılır. Bakın onu onları nereye koymuşum. Görüyorsunuz değil mi? Değerli ablalar. Evet, evin kenarına doğru. Buraya iskele yaptım bunlara. Yani engel olmayacak şekilde. Bu şekilde ayarladım burayı. Şuraya da bir saat su tutacağım. Az bir kafasını atayım diyorum. Çamur gibi aynen. Görüyorsunuz. Yoruldum. Yorulmam hayalde değil vallahi. Yani bir ufaklık vardı. O da hayvanların peşine gitti.
Oh. <coughs> Vallahi yoruldum. Şu araları madem dolduralım. Şerbet yapalım. Vatandaşımız buraya kepçe geldi dedi. Kato burada bir ağaç vardı. Onu kesmemiz için Kato buraya çıkınca burayı çöküttü. O yüzden çatlak oluştu. Az daha aksın şurası su. Evet. Güzelleşti be vallahi. Evin önü açıldı kabak çiçeği gibi. Bakın arı seslerine bakın. Ne kadar arı var burada biliyor musunuz? Bakın. Bal topluyorlar vallahi. Bakın, bakın. Görüyorsunuz değil mi? Değerli ablalar, değerli kardeşlerim. Bayağı arı var burada. Bir bunlara petek yapsak burada gelir barınırlar mı acaba? Görüyorsunuz değil mi? Maşallah, maşallah. 40 bin kere maşallah. Bal yapacak bunlar bize, bal. Bayrağımız dalgalanıyor. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bakın, bakın, bakın. Nereden geldi bu adamın aklına böyle ya? Tamam, aşağı merkezden görüyorum bu bayrağı burada. Karşı mahalleler de görüyor. Yavaş yavaş her taraf kapanıyor. Nedense yapraklar açmaya başlayınca böyle artık sağa solu göremez olacağız. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bakın.
Anam. Anam. Telefon düşüyor az gitti. Vallahi. Havalar çok güzel. Bu videomu Gülsüm Hanım gelmeden önce çektim. Gülsüm Hanım geldikten sonra paylaşacağım bu videomu. Hep de beraber göreceksiniz. Gülsüm Hanım'ı da göreceksiniz zaten yanında. Ha, Gülsüm Hanım buradayken video paylaşım olacak. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Görüşürüz. Tek başıma mücadele etmeye devam ediyorum. Allah'a ısmarladık.